Moskova yeraltı tünelleri Stalin'in emriyle başladı. Savaş sırasında Stalin'in emri üzerine yapılmaya başlanan bu tüneller sayesinde şehrin bir yerinden başka bir yerine askerlerin kolayca ulaşması sağlanacaktı. Ancak proje her geçen gün daha da büyüdü ve bu tüneller akıl almaz bir şekilde bir labirente dönüştü. Bazı kişiler tünelin sadece Moskova ile sınırlı değil, Moskova ile Finlandiya arasında bir gizli geçit görevi gördüğünü söylemekteler. Bu durum aralarında bu kadar mesafe olan iki yer için imkansız gibi görünse de bu tünellerin son derece sıkı bir şekilde korunması konunun ortaya çıkmasını da engelliyor. Günümüzde tünellerin belli bir bölümü metro istasyonları ile çakışmakta. Yani yeraltı metrosu yapılırken mecburiyetten bazı bölümler metro ile ortaklaşa kullanılmaya başlanmış. Güvenliğin en zayıf olduğu bu bölümler insanların da gizli tünellere sızdığı noktalar olarak biliniyor. Konuyla ilgili olarak 1990'lı yıllarda ortaya çeşitli teoriler atılmıştı. Bu tünellerden bazılarının Kremlin Sarayı'nı gizli hükümet sığınaklarına bağladığı iddia edilmişti. Bu yeraltı tünellerinde herhangi bir saldırı durumunda insanlara onlarca yıl yetebilecek ihtiyaç malzemeleri dahi bulunmaktaydı. Tarihi Moskova yeraltı tünelleri yıllardan beri çok gizli bir şekilde korunmakta ve bu tünellere girişler ve çıkışlar kontrol altında tutulmakta. Ancak zaman zaman görevlerden kurtulup bu tünellere hayatı pahasına inen insanlar da yok değil. Moskova yeraltı tünelleri günümüzde en sıkı şekilde korunan yerlerin başında geliyor. Kuzey Sentinel Adası, Bengal Körfezi'ndeki Andaman Adalarından biri ve Hindistan Devleti'nin Andaman ve Nikobar Adaları yönetiminde. Ada halkını oluşturan Sentinel kabilesinin yaklaşık 60 bin sene önce Afrika'dan Asya'ya göçtükleri tahmin ediliyor. Modern toplumların adım atmakta zorlandıkları ve hakkında çok az şey bilinen bu gizemli adanın fotoğrafları çoğunlukla NASA tarafından çekilmiş uydu görüntülerinden oluşuyor. Sentinel kabilesi dış dünya ile teması tümden reddediyor ve modern toplumla ilişki kurmayı asla kabul etmiyorlar. 1880'lerde İngiliz antropologlar ada halkı üzerinde araştırma yapmak için adadan 6 yerliyi kaçırmışlar. Ancak daha önce dış dünya ile temas etmemiş bu insanlar hastalıklara karşı hiçbir bağışıklığa sahip değiller. Bu da onlar için ölümcül bir durum yaratıyor. Çeşitli hediyelerle adaya yaklaşıp Sentinel kabilesiyle dostluk kurmayı deneyen gezginler ve bilim insanları asla hoş karşılanmamış ve yanan oklar, büyük taşlar fırlatan sapanlarla adadan uzak tutulmuşlar. Adanın yakınından geçen gemiler kaza yaptıklarında ya da karaya oturduklarında kabile oklarla kazazedelere saldırıp adaya sokmamışlar. 1981'de Panama bandıralı bir gemi ada açıklarında karaya oturmuş. Gemidekiler kurtarılmayı beklerken ada halkı tarafından saldırıya uğramışlar.
Adaya yapılan son ziyaret Hintli bir bilim insanı tarafından gerçekleştirilmiş. Ada halkı şaşırtıcı bir biçimde bilim insanına dostça davranmış. Ancak Hintli bilim insanı Pandit bu ziyaretten sonra hükümetine bir daha adaya gitmemeleri gerektiğini, bunun sadece kendilerini değil bulaşıcı hastalık riski yüzünden ada halkını da tehdit edeceğini söylemiş. Bu tarihten beri Kuzey Sentinel Adası'na gezi ya da bilimsel araştırma amacıyla hiçbir ziyaret yapılmıyor. Sentinel kabilesi 2004 yılında yaşanan tsunami'den sonra adanın üzerinde uçan ve kendilerine zarar gelip gelmediğini araştırmaya çalışan yardım helikopterine yanan oklarla saldırmışlar. 2006 yılında ise adaya fazlaca yaklaşan iki balıkçıyı öldürmüşler. Avustralya'nın 51. bölgesi olarak adlandırılan Pine Gap, Amerika ve Avustralya hükümetinin ortak çalışmalar yürüttüğü oldukça gizli bir tesistir. Kimsenin bölgede ne olup bittiği hakkında bir fikrinin olmamasına rağmen tesisin Amerikan ordusunun insansız hava araçlarıyla doğrudan veya dolaylı olarak alakasının olduğu yaygın bir iddiadır. Avustralya hükümeti 1970'te kurulan bu tesisin varlığıyla veya orada neler olup bittiğiyle alakalı pek fazla bilgi vermemektedir. Bölge normal şartlarda insanların yaşam alanlarından uzak bir yerde uydu takip merkezi olarak kurulmuştur. Günümüzde ise ne yapıldığı tamamen komplo teorisi. Bölge dünyadaki girişlerin yasak olduğu, üst düzey korumanın bulunduğu nadir bölgelerden birisidir. 51. bölge, ABD'nin Las Vegas eyaletinin 153 km kuzeyinde Groom Gölü yakınındaki Nevada test sahası ve Nellis Hava Kuvvetleri sahası ile çevrelenmiştir. En yakın yerleşim birimi hemen kuzey sınırında bulunan Rachel kasabasıdır. 51. bölgenin içinde bulunduğu arazi toplam 76 kilometre karedir. Las Vegas'tan 130 mil kadar uzaklıkta bir çiftçi tarafından kullanılan tek bir posta kutusu vardır. Black Mail Box. Ama şimdilerde beyaz olan bu posta kutusu bu geniş otobandaki tek sınır noktası olduğu için burası inançlı insanların geldiği yerdir. Bu sınırın öte tarafı olan 51. bölge topraklarına giriş kesinlikle yasaktır. Etrafa girilmez ve güvenlik güçleri girenleri öldürme yetkisine sahiptir. Yazılı büyük levhalar vardır ve her taraf güvenlik kameralarıyla çevrilmiştir. Ne karadan ne de havadan bu çok gizli üssün 30 mil etrafına hiç kimse yaklaştırılmamaktadır. 51. bölgenin özel güvenliği Cammodudes ismi verilen bekçiler sağlamaktadır. Sınıra yaklaşan insanları ve araçları belli bir zamandan sonra uyarmakla görevlidirler. Şayet uyarı sonucu siviller sınırdan ayrılmazsa yüksek miktarda para cezası kesilmektedir. Cammodudeslerin rütbesi yoktur. 51. bölgeye yetkisiz kimse alınmadığından daha üst düzey askeri görevlilerin öldürme yetkisi bulunmaktadır. UFO'ların ve uzaylıların burada tutuldukları söylentileri vardır. Amerikalı bilimci Boyd Bushman ölmeden önce kendini kayıt altına almış ve o kayıtlarda iddiası üzerine uzaylıların fotoğraflarını elinde tutmaktadır.
Bushman, ABD'li yetkililer tarafından sürekli inkar edilen 51. bölge merkezini gördüğünü ve orada uzaylıların yapısıyla ilgili çalışmalar yapan bir grup bilim adamının varlığına şahit olduğunu söylemiştir. 4 Ocak 2016'da Demokrat Parti adayı Hillary Clinton, uzaylıların dünyayı ziyaret etmiş olabileceğini belirterek ülkenin başkanı seçilirse 51. bölgeyi derinlemesine inceleme sözü verdi. Günümüzde hala 51. bölge yüksek güvenlik koruması ve giriş yasağı ile gizemini korumaya devam ediyor. 39. Oda, Kuzey Kore'nin en gizli kuruluşlarından biri. Kuzey Kore'nin kurucusu olan Kim Jong-un ölümünden sonra başa geçen oğlu ve ailesinin paraları kontrol etmek amacıyla kurulmuştur. Kuzey Kore'de bütün televizyon ve radyo kanalları tamamen devletin kontrolü altındadır ve bu aygıtlarla beyni yıkanan vatandaşların internet kullanması yasaktır. İnternetin bile yasak olduğu diktatörlükle yönetilen Kuzey Kore'de kara para aklama ve yolsuzluk gibi işlerin hükümet eliyle sürdürüldüğü düşünülen Büro 39'a girmenin cezası ölümdür ve ceza giren kişinin ailesine de uygulanır. Söylenenlere göre burada İsviçre'den para transferleri ve sahtecilik yapılıyormuş. Diğer iddialara göre de buradan tüm dünyaya uyuşturucu kaçakçılığının yapıldığı da söyleniyor. Kuzey Kore'de bu iddiaların hepsini reddetmiş olsa da 39. odaya giriş tamamen yasak.